Yarra yedin abi. Yarra yedin. Yarra yedin aga. Yarra yedin aga. Yarra yedin. Kesersen götüm seni. Kes lütfen kes. Lütfen kes. Lütfen kes. Lütfen lütfen. Lütfen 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 kes. Lütfen kes. Lütfen kes. Aga lütfen abi lütfen. Yalvarırım kes. Yalvarırım kes kanka. Yalvarırım. Setinin canı çok az. Setinin canı çok az kanka ya. Setinin canı çok az. Setinin canı çok az. Kanka setinin canı çok az. Setinin canı çok az. Yemin ederim setinin canı çok az. Ya kafalığının canı çok az. Kafalığının canı çok az. Kafalığının canı çok az kanka. Allah belamı versin, kafalığının canı çok az. Abi hadi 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 CeDDal, hadi CeDDal. CeDDal kapıyı Cet. Gap'im yok. Allah belamı versin, gap'im yok. Hadi CeDDal, hadi CeDDal, hadi CeDDal, hadi CeDDal, alırsın, inanıyorum sana. Al lütfen kanka. Lütfen CeDDal, lütfen CeDDal. Lütfen CeDDal, lütfen. Lütfen CeDDal, hadi hadi. Hadi aslanım. Hadi alırsın. Alamadım.